Merhaba arkadaşlarım, bu videomuzda Sırbistan'daki fiyatları inceleyeceğiz. Bu videoyu yaparken verileri I M F, Dünya Bankası, mevcut Sırp hükümeti ve farklı kaynaklardan aldığımız verileri harmanlayarak sizlere sunacağız. Bakalım beğenecek misiniz?
Sırbistan para birimi R S D yani Sırp dinarı. Enflasyon yıllık bazda yüzde iki, işsizlik oranı yıllık yüzde on dört nokta yedi seviyesinde. Bir kişi ortalama aylık gelir, vergi sonrası arındırılmış kişi başına düşen milli gelirden yola çıktık. Vergi sonrası net ellerinde kalan elli bin R S D gözüküyor. Ev kiraları şehir merkezinde yirmi yedi bin beş yüz, şehir merkezi dışında ise on sekiz bin R S D. Aylık faturalara baktığımızda elektrik, su, ısınma, telefon, internet, televizyon, cep telefonu gibi kalemler var. Bunların hepsine aylık on iki bin beş yüz R S D ödüyorlar. Yiyecek, içecek, temel gıda ürünlerine bakıyoruz. Bu süt, ekmek, bir kilo peynir, bir kilo pirinç ve on ikili yumurta olarak ele aldık. sekiz yüz R S D. Meyvelerde bir kilo elma, bir kilo muz, bir kilo portakal, üç yüz on R S D. Sebzeye baktığımızda domates, patates, soğanın birer kilolarına yüz seksen R S D veriyorlar üçüne birden. Et bir kilogram tavuk eti dört yüz seksen, bir kilo dana eti altı yüz elli R S D. Ulaşım tek yön bilet seksen dokuz R S D. Aylık geçiş ise üç bin R S D. Araba fiyatlarına bakıyoruz. bir dört yüz yirmi beygir, yani bir dört motor yüz yirmi beygir araba iki milyon R S D. Hatta bu bir Alman arabası, Golf diyebiliriz. Benzinin litresi yüz kırk beş R S D. Restoranlara geldik. Fast food meşhur zincirlerden birinde beş yüz R S D. Zaten iki tane büyük var ama bir tanesi var diyebiliyorum Sırbistan'da. Klasik yemek beş yüz otuz R S D, yani sandviç yanına içecek vesaire alırsanız. Kafelere bakıyoruz. Kahve yüz yirmi R S D, soğuk içecek yüz on R S D, su ise yetmiş beş R S D. Sigara fiyatları, bir paket sigara üç yüz R S D, yani iki yüz doksan iki yüz seksene de bulabilirsiniz. Ya da bulabiliyorlar diyelim. Alkol fiyatlarına bakıyoruz. Standart şarap üç yüz elli R S D, yerli bira altmış beş R S D, ithal bira ise doksan beş R S D.
Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.